Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha beraberiz. Bugün ne yapacağız? Bugün Ağustos iki bin yirmi bir tarihi itibariyle en kazançlı madencilik türlerini inceleyeceğiz. Buyurun bilgisayara geçelim. Evet. Bizim bu hesaplamaları yaptığımız sitenin adı whattomine nokta com. Whattomine sitesinde elinizde bulunan ekran kartının güç durumlarını, M H durumlarını öğrenebilirsiniz. Yani almak istediğiniz ekran kartının buradan durumlarına bakarak yani alınır mı, alınmaz mı, işte ne yapılır, ne edilir, kurtarır mı gibi soruların cevabını bulabileceğimiz bir site burası. Burada ne yapıyoruz? Burada şu şekilde yapalım. Burada arkadaşlar şu bölümde ekran kartlarımızın modelleri yazıyor. Yani burada elinizde bulunan ekran kartını, mesela benim elimde bin altı yüz altmış Super olduğu için ben bunu işaretlemişim. Mesela elinizde R X beş yüz seksen ya da işte ne bileyim bin seksen ya da bin seksen Ti vardır. Varsa buna basarsınız. Kaç tane var? Atıyorum beş tane var. beş tane yazıp buna basarsınız. Ortalama bir hesabınız çıkar buradan. Ben bunu tabii ki kendi kartıma dönüştürüyorum. Kendi kartınızı buradan bulun. Ardından bunlara hiç dokunmayın. Yani bunlar böyle açılıp kapatılabiliyor ama dokunmanızı önermem. Kalsın, hepsini bir hesaplasın bakalım hani nedir ne değildir yani durumlar. Whattomine'ın işleyişini anlatayım birazcık nasıl hesaplama yapılacağından. Ondan sonra coinlere geçelim. Bu bölümde ekran kartlarımızı seçiyoruz demiştim. Bu kısımda ne tür hesaplamalar yapabildiğini, yapmasını istediğinizi buradan belirtiyorsunuz. Şu kısma dokunmayın. Şu kısma işiniz yok. Buralarda, şu bölgede arkadaşlar şunlar genelde şu şekilde gelir. Yani yirmi dört saatlik gelir ya da anlık zorluk olarak gelir. Volüm değeri de any volume diye tarzı gelir. Bunları benim önerim ortalama bir hesap yapacağınız için anlık değil ortalama kazançları görmeniz için en azından üç günlük yapabiliyorsanız yedi günlük yapın. Yani şuradan zorluğu işte yedi günlük ayarlayın. Cost ücreti elektrik ücretimiz, yani bizim bir kilowatt başına ne kadar ödediğimizi dolar cinsinden yazmamızı istiyor. Ortalama bizim elektrik fiyatlarımız Temmuz başında zamlandı diye hatırlıyorum. Zamlandığı için, e, önceden sıfır nokta bir dolar okeydi ama şu anda sıfır nokta on iki dolar, on bir dolar civarı bir kura tekabül ediyor. Ben garanti olması açısından sıfır nokta on iki dolar yazıyorum. Yani on iki centlik bir kilowatt saat ücretimiz var. Calculate diyorum. Benim için bin altı yüz altmış Super ekran kartının, e, ortalama üç günlük zorluk durumlarında hangi coin'in ne kadar kazabildiğini, ne kadar kazandırabildiğini bizlere söylüyor. Nereden söylüyor? Sayfayı aşağı indiriyoruz arkadaşlar. Evet. on Ağustos tarihi itibariyle halen daha, e, Ethereum ki önemli bir güncelleştirmesi gelmişti biliyorsunuz. Onun da kanalda videosu var. İzlemediyseniz şurada bir yerde olacak. Onları da tıklayıp izleyebilirsiniz. Güncelleştirmesi gelmesine rağmen, kazançları düşmesine rağmen mining kazançları halen daha bir numaralı coin olarak yoluna devam ediyor. iki nokta iki dolarmış elektrik ücretini çıkıldığında günlük bize bıraktığı. NiceHash varmış bir nokta seksen dokuz dolar. İşte Ravencoin bir seksen bir. Bu ne? Bunu Kryptonite diyor bir altmış sekiz. İşte bu şekilde sıralama devam ediyor. Mesela bildiğim bir şey var mı diye bakıyorum.
Vertcoin'i duymuştum. sıfır nokta seksen sekizmiş. Başka da bildiğim bakıyorum arkadaşlar. Kazanç durumları bu şekilde. Ethereum halen daha çok kazandırıyor. Ağustos iki bin yirmi bir ayın diğer ilerleyen süreçlerinde çok önemli bir şey olmadığı sürece en çok kazandıran madencilik türü yine Ethereum madenciliği olacak. Ardından işte Ravencoin, işte Kryptonite, işte coinler geliyor. Ethereum Classic'te fena kazandırmıyormuş. İlk yedi coin içerisinde Ethereum Classic'te var. En çok kazandıran coinler bu şekilde.